Ya benim yanıma gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Color Race oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de varım Rüzgar.
Evet arkadaşlar, arkadaşım da var yanımda, Rüzgar. Dur şunu. Heh, tamam oldu.
Kırmızı diyor.
Tamam desin. Ben ne yapayım? Arkadaşlar bu videoyu lütfen bol bol like atın. Değil mi Rüzgar? Bol bol like atsınlar.
Hı hı.
Arkadaşlar şu an biz elli altı aboneyiz. Kişi bir futboldan anlayan kişiyiz arkadaşlar. Yani ben Roblox futbol. Ama arkadaş.
Arkadaşlar ben birinciyim.
Evet arkadaşlar, Rüzgar birinci oldu. Oyun bitti. Şu dişlilerden şunu alayım.
Arkadaşlar bizim fazla e, şeyimiz var, kupamız, değil mi Emir?
Evet benim.
Emir'in daha çok var.
Evet arkadaşlar bakın.
Yani benim de altmış dört.
Benim üç yüz, üç yüz on dokuz tane kupam var lan. Çılgınlık. Çılgın ben, çılgın ben. Yılbaşı kutlayacağım. Nasıl öldün lan siz? Neyse. Koyu yeşil.
Arkadaşlar e, sizden bol bol like, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ve birinci. Arkadaşlar.
Ben de ikinci olmaya geliyorum.
Ben, ben de pembe diyor. Sarı sarı.
Arkadaşlar ben ikinciyim. Emir'le beraber ikinciyim. Kanka olarak arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atın, abone olun lütfen. elli altı aboneyiz.
Evet arkadaşlar. yetmiş abone olursak da ar- arkadaşımla Rüzgar'la birlikte soru cevap çekeceğiz yetmiş abone olursak. yüz abone de.
Futbolumuzu göstereceğiz.
Evet. Nereden bildin? Dur bekle, ben şunu alayım. Şunu da açayım.
Bir bilsin
Ah be, öldüm ya.
Acaba. Üçüncü olacağım.
Ve Emir üçüncü.
Evet. Üçüncüyüz. Üçüncülük gücü.
Oha Emir, kızla kız aynı lan.
Brrr. Neyse.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar Golfing Simulator videosu da istiyorsanız bol bol like atın. altmış abonede Gol, Gol, Golfing Simulator yapacağız. Sen neredesin?
Oo ben seni
Sen gör, oğlum ben seni gördüm geridesin de.
arkadaşlar koyun şimdi. Hop. Hop.
Ben ko koyu yeşile geldim.
Emir beni beklesene kanka.
Hayır olmaz, sen de beni beklemiyorsun. Ve geldim, ben birinciyim.
Ben ikinciyim arkadaşlar. Bugün biz Emir'le şanslıyız.
Evet he. Bugün herhalde biz şanslıyız arkadaşlar. Her neyse.
Şan Bugün de şanslılığımız tutmuş.
Ee, evet. Dur şu efektlere bir bakayım. Zaten benim arkamdaki güzel. Neyse. Şunu al bir daha.
Emir neredesin?
Buradayım.
Biz oyuna başlamadık.
Ne diyor? Pembe diyor sen de. Ne diyor lan?
Pembeye git. Pembe.
Uy.
Şaşırtma soru.
Şaşırtmacı soru geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Lan düştüm.
düştüm mü? Arkadaşlar ben gelemedim çünkü e, oyun beni e, oyundan içine alamadı ya.
Arkadaşlar oyun başlayınca ben size haber vereceğim. İki dakika.
Arkadaşlar canınız sıkıldıysa bu oyunu oynayabilirsiniz. Çok güzel.
Evet, iki dakika video durduruyorum. Arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar, oyunun e, bitmesini bekledik çünkü çok süre alıyor.
Oyun. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olabilir misiniz? Futbol evreni böyle Ronaldo'lu falan. Ronaldo'lu e, ama e, Emir'in kanalının aynısı değil.
Ah be. Arkadaşlar ben iki, iki dakika bir pet açıyorum.
Arkadaşlar
Hazırsanız üç K'lıktan açtım. Se sepet çıktı. Bakın çok hızlı. Sepet nerede?
İkinciyim arkadaşlar.
Aa, altı zıplama veriyor bana. Kedi mi? Sepet. Arkadaşlar, arkadaşlar biz niye video durdurduk? Çünkü az önce bu oyun hemen de hızlıca başladı ama az önceki bir, bir az önce durdurduğumuz yer çok uzun sürdü arkadaşlar.
Ya ben öldüm.
Kaçıncı dakikadaydık? Beşinci herhalde. Atla şuraya. Hop. Oy. Oh. Arkadaşlar Doors videosu da gelirse gelmek istiyorsanız bu abone bu yetmiş seksen abone olalım. Doors videosu da gelecek arkadaşlar. Ve birinciyim ben.
Arkadaşlar ee, Phoenix diye bir kanal var Arda Güler'li. Ona da abone olmayı unutmayın.
Af, evet. Hayır, Phoenix değil arkadaşlar. Birazdan gösteririm arkadaşlar video sonunda. Mobizen'den video çekme özlemişim lan ben. Roblox. Hop. Anam herkes burada lan. E ben atladım, atacaktım kendimi ama. Şurada dur. Herkes burada hala. Düştüm Allah. Ya az önce çok şanslıydık ya.
Ben düştüm.
Neyse.
Beni izleyebilirsin.
Neyse, neyse şuradan bir İsrail takoz açacağım ya. Lan, lan dur bu değil. İsrail takoz açacağım.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street. Tacos.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi az önce geldi.
Emir bana altı wins verdi.
Ha, bakayım. yetmiş altı winsin varmış. Tamam. Arkadaşlar Rüzgar'ın attı. yetmiş altı win siyah. Tam Rüzgar'ın ekranına bakacakken düştüm ya arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı da açabilirim istiyorsanız. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ka- kameramı açtım.
Düştüm ya. Tam sonundayken.
Arkadaşlar Rüzgar'ı da göstereyim istiyorsanız.
Arkadaşlar saçım dağınık olabilir. Ama kendi telefonumdan oynuyorum. Telefon aldım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kamerayı kapatıyoruz.
Bye bye.
Ve oyunumuza geçelim.
Emir sende üç K'lık var mı?
Yok.
Tamam.
üç K'lık mı?
Emir biz oyunu bitirmişiz bile.
Nasıl lan? Arkadaşlar biz Color Race'i bitirmeye çok az kaldık. Rüzgar da bitirirse Color Race'i artık. Benim bitirmeme çok az kaldı yani arkadaşlar. Sıralamalara geçersem belki.
Evet arkadaşlar lütfen.
Siyah.
Ah be düştüm.
Ah be neyse. Ben birinci oldum. Bye bye.
Hadi.
Dur dur. Bekle birazcık oyun oynayacağım.
Kanka.
Aha birisi geliyor. Birinciliğim oldu.
Tamam.
Lan Join'in Zeynom Hela mı? Ben burada da Zeynom Hela yazıyor. Ne alaka? Neyse. Bana join olmuş takipçim. Takipçim bana join olmuş arkadaşlar.
Tam yedi abone ulaş, ulaştığımızdaki tam altı abone aboneydik. Direkt o kız bana abone olmuştu. yedi abone olmuştum yani. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olur musunuz? Arkadaşlar bir de Fenerliler yorum, ben bir edit yapacağım short'a.
Evet arkadaşlar.
Fenerliler oraya oradaki yorumlara yazsın.
Hı hı. Arkadaşlar e, PES oynuyorsanız da e, evet oynayın, çok güzel bir oyun var.
FIFA'da oynuyorsanız arkadaşlar. Evet.
Mesela PES'e e, Türkiye e, Türkiye geldi mesela.
Ne Türkiye'si oğlum, Dünya Kupası.
PES'e dedim.
Nasıl lan, pes mi edeceğiz? <laughs> Oha kız nereye gitti? Hop. Ay. Neyse. üç bin geldi bana. Neyse videoyu bitiriyoruz. Turkan.
Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı da. Biz videoyu bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Ve bye.
Bye.